Merhaba ve yeni videoma hoş geldin. Gerçekten bu hobiyi, yani spin ve jigging yapmak istiyor ve balık avlamak istiyorsan senin için son derece önemli bilgiler içeren bu videoyu atlamadan dikkatle dinle. Çünkü bu videoda sana kamufle olmakla ilgili bilgiler vereceğim. Eğer kamufle olabilirsen avını ürkütmezsin. Senden ürkmeyen av sana av olabilir. Bu yüzden bu videoyu dikkatle ve sabırla dinle. Doğru malzemeyi tercih et, doğru malzemeyi seç ve balık avlamaya bir adımdan fazla yaklaş. Şimdi videoya geçiyorum. Ancak başlamadan önce sana hatırlatıyorum. Lütfen videoyu beğen. Bu tür videoların devamı gelsin ve hala abone değilsen sol aşağıdaki butona tıklayarak bildirimleri tüm olacak şekilde açarak abone ol. Hadi şimdi hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Videomuzun konusu misina renk seçimi. Evet, yanlış duymadınız. Uzun zamandır beklediğiniz misina renk seçimi, misina tercihi. Misina satın alırken hangi kriterleri, varyasyonları göz önüne alarak renk tercih etmeliyiz? Eminim bu videoyu izledikten sonra kafandaki birçok soru işaretinden kurtulacak ve hangi renk misina tercih etmen gerektiğini anlamış, öğrenmiş olacaksın. Bakın arkadaşlar, ben burada bir çerçeve hazırladım ve bu çerçevenin içerisine sırasıyla beyaz renk misina, sarı renk misina, yeşil renk misina, florokarbon ve mono misina bağladım. Şöyle de göstereyim. Ve bu misinaların tamamı sıfır, hiç kullanılmamış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben size kısaca misina satın alırken ilk başta her şeyden önemlisi göz önüne almanız gereken kriteri söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar, biz avcıyız. Avladığımız balıklar da avcı ve onları avlamak isteyen balıklar da var. Bu bir döngü arkadaşlar. Güçlü olan zayıf olanı yer. Doğada kanun budur. Bu yüzden avladığımız avcı balıklar, yırtıcı balıklar, avcı da olsalar etrafını kollarlar, korkarlar ve tırsarlar. Doğal ortamları dışında bir şey gördükleri zaman içgüdüleri onu tetikler, savunma mekanizmasını devreye sokar. Bu yüzden biz ne kadar görünmez olursak avlanma şansımız o kadar yüksek olur. Bu tıpkı bir kara avındaki gibi ya da bir askerlerin görünmemek için giydikleri kamuflaj kıyafetler gibi düşünebilirsiniz. Onlar da savunma ve saldırı amaçlı fark edilmemeyi göz önüne alarak bu tip bir yönteme başvururlar arkadaşlar.
Peki nedir kamuflaj? Kamuflaj, eğer bir cisim bulunduğu ortamla aynı renkteyse o cisim fark edilmez, buna kamuflaj denir. İşte siz de misinada renk tercihi yaparken en çok avlandığınız meraların rengini göz önüne alıp ona göre bir tercih yapacaksınız. Kimi su yeşil renktedir. Neden yeşil renktedir? Çünkü suyun içerisindeki algler, mineraller, bizim gözle göremediğimiz mikrobiyolojik canlıların verdiği, suya verdiği renk budur. Kimi suda berrak masmavidir arkadaşlar. Kimi suda bembeyaz görünebilir. İşte ne sıklıkla avlanıyorsanız ya da avlandığınız bölgedeki hava şartları hangi durumdaysa ona uygun bir renk seçmelisiniz. Arkadaşlar yüzlerce varyasyon olabilir. Bunları tek tek anlatamam. Ben size örnek veriyorum. Örnek, eğer bulunduğunuz, avlandığınız ortamda hava hep açıksa, gökyüzü suya yansıyorsa balığın aşağıdan yukarıya baktığını düşünün ve aşağıdan yukarıya baktığı zaman ne görecektir? Beyaz bir gökyüzü görecektir. İşte siz beyaz bir misina tercih ederseniz görünmez olursunuz. Misinanız görünmez. Bu konuyu şöyle anlatayım arkadaşlar. Bakın şimdi arkaya birkaç farklı manzara ekleyelim ve misinayı çerçevemizi gezdirelim ve yorumlarımızı yapalım. Hadi bakalım. Hadi görüntüler sırasıyla geliyor ve yorumlarımızı yapıyoruz.
Ya yorum yapacağız ama video çok uzayacak ve konu alakasız yerlere gidecek. Bu yüzden ben size yorum yapmak yerine siz arka fondaki görüntüleri izlerken ihtiyacınız olan temel bilgileri vereceğim. Misina rengi tercihi yaparken bu bilgileri kullandığınız zaman göreceksiniz ki doğru rengi tercih ediyorsunuz, kamufle oluyorsunuz ve avlanma şansınız iki katına çıkıyor. Bakın arkadaşlar, öncelikle misina rengi tercihi yaparken sürekli avlandığınız meraları gözünüzün önüne getirin. Tamam mı? Suyun rengi, arka fonda eğer doğa, orman, yeşil alan varsa onun suya yansıttığı renk, bunların tamamını göz önüne alın. Eğer hiçbir şey yoksa dediğim gibi balık aşağıdan baktığı zaman yukarıya gökyüzünü görecektir. Bu yüzden açık gri renkler tercih edin. Bakın savaş uçaklarını da griye boyarlar genellikle gökyüzünde fark edilmesin diye. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Olay kamuflaj ve daha sonra göz önüne almanız gereken en önemli ikinci kural arkadaşlar, merada hangi saatlerde takılıyorsunuz? Yani en çok avı hangi saatlerde yapıyorsunuz? Sabah suyunda mı avlanıyorsunuz? Akşam suyunda mı? Yoksa gün aşırı mı? Yoksa gün boyu mu avlanıyorsunuz? Yoksa öğlen sıralarında mı güneş tam tepedeyken? Tüm bu varyasyonları göz önüne aldığınız zaman bulunduğunuz şartların karşıladığı ortam renklerini Misina tercihi yaparken aklınızda tutarsanız doğru rengi seçmiş olacaksınız. Bakın ben arka fonda su altı, su üstü, gece karanlık, aşağıdan yukarı bakınca gökyüzü gibi bir takım varyasyonlar, seçenekler ekledim. Ve çerçevenin içine hiç kullanılmamış sıfır orijinal misinalar koydum. Görüntüyü de mümkün olabilecek en yüksek çözünürlükte ekledim. 1080 eklemeye çalıştım. Ekledim de fakat yine de bazı telefonların ekranlarının çözünürlüğü yüzünden siz benim gördüklerimi göremeyebilirsiniz. Yani gözle görünen kimi zaman yüklemelerde görünmeyebiliyor. Arkadaşlar bu durumda telefonunuzun büyüteç özelliğini kullanın. Ekranı dondurun ya da YouTube'un oynatma hızını en düşüğe alın. 0.25'e alın. Tamam mı? Böylelikle hangi suda hangi misinanın nasıl görüldüğünü anlayacaksınız. Benim bu çerçeveyi yapma amacım bakın misinalar işte nasıl görünüyor değil. Kafanızda flash çaksın, sizi farklı düşünmeye itsin, kışkırtsın arkadaşlar. Bunu anlatmak istiyorum. Dediğim gibi benim normalde misina tercihlerim arkadaşlar. Ben bir bakarım hangi merada vakit geçiriyorum. Örnek veriyorum Çevlik. Çevlik limanda suyun rengi genellikle yeşildir. Neden? Çünkü avlanmaya gidip karşı duvara geçtiğiniz zaman karşınızda dağ vardır ve dağın bütün o yeşil görüntüsü suya çarpar. Oysa Çevlik'te yani Samandağ'da denize açıldığınız zaman sizi masmavi bir deniz bekler. Eğer hava kapalıysa gökyüzü gridir ve aşağıdan baktığınız zaman gökyüzü gri görüneceği için ama misinada açık renk seçmeniz gerekiyor. Çünkü denize açıldığınız zaman açıklarda eğer ki suya yansıyan bir ortam rengi yoksa, yani orman, yeşillik, bağ, bahçe gibi, bu yüzden açık renk tercih ederseniz misinanız kamufle olur. Ancak eğer suyun rengi suyun içinde yaşayan mikrobiyolojik canlılar, algler yüzünden farklı bir renkteyse bu sefer daha farklı renkler seçmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum kumsaldasınız ve kumsalda eğer arka fonda yeşillik herhangi bir şey yoksa ve taşlık yoksa dikkat edin, meranın rengi kum rengindedir arkadaşlar. Yani ten rengine yakın bir renk olur. Siz işte bu renklere yakın misinalar tercih ederseniz avlanma şansınızı iki katına çıkarırsınız. Çünkü kamufle olursunuz. Örnek veriyorum. Ben 3000 Nasci makinamda beyaz misina kullanıyorum. Çünkü genellikle levreye gittiğim yerlerde levrek kıyıya yakın av verdiği için ve aşağıdan yukarıya baktığı zaman gökyüzünü gördüğü için arkadaşlar ben beyaz renk kullanıyorum ve şok liderim de ultra yüksek kaliteli fluorokarbon şok lider kullandığım için de avlanma şansım yüksek oluyor.
Bu konuyla ilgili aslında söyleyecek çok farklı söylemler olabilir. Ben konuyu ve videoyu çok daha fazla uzatmak istemiyorum. Bakın arkada da görüyorsunuz arkadaşlar. Florokarbon suyun içerisinde kayboluyor. Ama arka fona elim ya da arka fonda herhangi bir cisim denk gelince florokarbon kendini gösteriyor. Bir de monoya dikkat edin. Ancak burada belirtmek istiyorum. Bu çerçeve içinde kullandığım mono misinanın kalınlığı 0,23 ya da 22 idi. Ancak kullandığım florokarbon misinanın kalınlığı 0, ya kalınlığını bilmiyorum ama 50 lb çekeri var. Yani yaklaşık 25 kilo ve bu oldukça yüksek bir rakam arkadaşlar. Hemen onun altında yeşil renk misina var. Ben çoğunlukla yeşil renk misina da tercih ederim, örgü misina. Neden? Çünkü arkadaşlar Çevlik'te genellikle limanda ve limanın etrafında ve bir ötedeki meralarda sürekli denizin rengi böyle çok büyük bir fırtına bir şey yoksa yeşilimtıraktır, koyu koyu yeşildir ve koyu renktedir. Bu yüzden ben genellikle yeşil renk misina Çevlik'te kullanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi son bir kez üzerinden geçiyorum. Misina'da renk seçimi yaparken 1. Avlandığınız meranın rengini göz önüne alın. 2. Merada geçirdiğiniz av saatlerini göz önüne alın. Sabah mı akşam mı? Bu iki altın kurala dikkat ederseniz emin olun, emin olun arkadaşlar, yanlış bir seçim yapmak gibi bir durum söz konusu bile olamaz. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni bilgi dolu, yorum dolu, eğlenceli ve bol paylaşımlı videolarda görüşmek üzere. Rast gelsin. Hepinize iyi şanslar. Doktor Atçek, tek doz narkoz. Allah narkozumuza zarar zeval vermesin. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.